Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar çatıya geldim. Kuşları kaldıracağım. Öncelikle iki bin aboneyi geçtik arkadaşlar. Çekiliş yapacağız. Çekiliş kuşlarını sizlere tanıtacağım. Önce postaları göstereyim arkadaşlar. Bir çift posta vereceğim isteyene, çekiliş çıkana. Bakın arkadaşlar. Şu üstteki iki tane posta benim kendi yavrularım. Gerçekten çok güzel kuşlar. Çekilişte çıkana, isteyene bu postaları verebilirim arkadaşlar. Bir çift. Postaları gösterdik. Uçurayım bunları. Kapıyı açık bırakayım, uçsunlar. Arkadaşlar bir çift posta isteyene. İsteyene buradan dört tane tip arkadaşlar. Belki Mardin sevmiyor olabilirler. Posta sevmiyor olabilirler. Bir çift şey, dört tane tip verebilirim arkadaşlar. İsteyene. Tipler güzel arkadaşlar. Uçan kuşlar. Benim kendi kuşlarım. Kendi yavrularım. Evet. Tipleri de gösterdik. Kapıyı açayım arkadaşlar. Onlar da uçmak isterse uçsunlar. Evet. Postalarımız uçuyor arkadaşlar. Hava rüzgarlı. Biraz rüzgar var. Evet arkadaşlar. Şimdi de Mardinleri göstereceğim size. Halkalı Kuş Pazarı'ndan aldık arkadaşlar. Sahipleri çok övdü. Evet. Şöyle bakın arkadaşlar. Bir çift kula yumurtaya kovalıyor. Kasanın içinden çıktı. Şöyle de bir çift Şeytantepe miski. Miskiler de güzel arkadaşlar. Onlar da takım. Eski miskilerden. Bunlar da güzel kuşlar arkadaşlar. İsteyene bir çift miski. İsteyene bir çift kula. Bunları istemiyorlarsa arkadaşlar bir çift posta alabilirler. Ya da belki kuş uçuruyorlardır. Dört tane tip alabilirler arkadaşlar, çıkan arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kuşlar güzel. Sahipleri çok övdü. Bunlardan yavru alıp uçurabilirsiniz arkadaşlar. otuz kırk metre gidiyorlarmış. beş altı taklalı gidiyorlarmış. Söylediklerine göre Ankara'da Kırıkkale'ye kadar kuş vermişler bunlardan. Durum böyle arkadaşlar. Çekilişimiz de pazartesi günü. Önümüzdeki hafta pazartesi günü. Kuş pazarı var pazar günü. Pazar günü değil de pazartesi günü çekilişimizi yapacağız pazartesi akşamı. Evet arkadaşlar. Durum böyle. İstemeyen arkadaşlar olursa arkadaşlar ben bu kulaları beslerim yani. Ben çekilişe vermek için aldım ama kuşlar güzel arkadaşlar. Yani ben bunlardan yavru alıp uçururum arkadaşlar. Kuşlar fena değil. Ben kula kuşunu seviyorum. Benim eskiden vardı kuşlarım. Evet arkadaşlar. Çekiliş şeyini de söyleyeyim nasıl katılacaksınız. Arkadaşlar öncelikle kanala abone olmayanlar abone olacak. Abone olduktan sonra bu videonun altına isim soyisim yorum yazacaklar. Çekilişe katılmış olacaklar arkadaşlar. Abone olup isim soyisim yazmaları yeterlidir. Çekilişi de takip edelim arkadaşlar. Geçmişte çekiliş yaptık. Katılan arkadaşlara çıktı. Ama izlemedikleri için, takip etmedikleri için kuşları başkasına verdik. Evet arkadaşlar. Durum böyle. Bu kuşları yollayacağız arkadaşlar isteyene. Abone olmanız, isim soyisim yazmanız yeterli bu videonun altına. Abone olun arkadaşlar. En azından kanalımız biraz daha büyümüş olur. Ben bu kuşları çoğaltıp yavrularını alıp söküp yine çekilişe koyarım arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Ben Mardin kuşunu seviyorum arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar, postalar burada. Postalar yumurtlayacak. Çok iyi bakıcılar arkadaşlar. Kendi yavrularım. Çok sevdiğim kuşlar. Şu maviyi çok seviyorum. Dişi kuş. Çakmaklı erkek. Yani Kuşlarımızdan yana sıkıntı yok arkadaşlar. Katılmayı unutmayın arkadaşlar. Kuşlar güzel, fena kuşlar değil. Mardinler'de inşallah söyledik, abimizin, Oktay abimizin söylediği gibi iyi kuşlardır. Giden arkadaş besleyip şey yapabilir. He, kuş istemeyen arkadaşa da arkadaşlar yüz lira gönderebilirim. Evet. Durum böyle arkadaşlar. Çekilişe katılmak isteyen arkadaşlar bu videonun altına isim soy isim yazabilir. Bu videonun altına yorum yapanlar çekilişe katılacak. Abone olmayanlar da abone olsun arkadaşlar. Evet, abone olmayanlar da abone olsun. Çekilişe öyle katılsınlar. Yoksa katılmalarını izin vermeyeceğiz. Durum böyle arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar.